Burcu Kıratlı ve Sinan Akçıl, dün Beykoz Adliyesi'nde anlaşmalı bir şekilde ikinci kez boşandı. Dava 4 dakika sürdü. Burcu Kıratlı'dan ilk açıklama geldi. 2019 yılında evlenen 9 ay sonra boşanarak yollarını ayıran Sinan Akçıl ile Burcu Kıratlı çifti, ayrılıktan kısa bir süre sonra ilişkilerine ikinci bir şans verme kararı aldı. Sinan Akçıl ile Burcu Kıratlı, 2021 yılına yeniden nikah masasına oturdu ancak aradıkları mutluluğu bulamadı. Yeniden ayrılık kararı alan ünlü çift, geçtiğimiz gün Beykoz Adliyesi'nde görülen dava ile anlaşmalı olarak ikinci kez boşandı. Kıratlı, hissizim açıkçası. Pek de bir şey söylemeye gerek yok, hazırdık. İki kez boşandık, biraz fazla cesuruz dedi. Sinan Akçıl da zaten artık evli gibi değildik, prosedürleri yerine getirdik. Herkes için hayırlısı olsun, ikinci kez bu kapıdan çıktık. Kırgınlığım yok, Burcu çok değerli bir insan. Çok değerli bir hikayeydi, her hikayenin bir sonu olabilir. Hayatıma giren hiç kimseye kırgın değilim. Anlaşma gereği mal paylaşımı hakkında konuşamam. İfadelerini